Siz onun hani eski arkadaşıydınız. Nasıl yani, anlamıyorum.
Ali Nejat da öyle zannediyor. Merak etme. Halledeceğiz.
Odaya girmesek.
Sen bir hiçsin.
Seni bir daha burada görmek istemiyorum. Şimdi çık dışarı.
Ben de seni Naz'ın yanında görmek istemiyorum.
Ama göreceksin.
Sabah boşanma davamız var.
Doğum gününden sonra daha evine gideceğiz. Çok sevmiştin orayı. Belki beraber gideriz.
Umut Özer, anlaşmalı olarak boşanmayı kabul ediyor musunuz?
Atölyede yangın çıktı.
İnanılır gibi değil. Bak hiç oyun oynayacak havamda değilim. Hadi cevap ver bakayım bana.
Kördüğüm yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.